Herkese merhabalar, ben Zehra Hoca. Bugün sizlerle Hiper Zeka 6. Sınıf Max fasiküllerin 3. fasikülünün video çözümleriyle devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda yüzdeler kavramını işlemiştik. Bu videomuzda da yüzdeler kavramı ile ilgili bol alıştırma ve soru çözümü gerçekleştireceğiz. Ve en sonunda da yaşama uyarladığımız, günlük yaşamda uyarlayabileceğimiz şekilde soru çözümleri ve bir konumuz olacak. O konudaki soru çözümlerini de gerçekleştirerek videomuzu tamamlamış olacağız. Hazırsanız videomuza geçiş yapabiliriz. Birbirine bağlı kısmıyla başlıyoruz. Bir pastanedeki pastaların 40 tanesi çikolatalıdır. Pastanedeki kremalı pasta sayısı çikolatalı pasta sayısının %40'ı, meyveli pasta sayısı ise kremalı pasta sayısının %25'ine eşittir. Aşağıdaki tabloda pastaların satış fiyatları verilmiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın. Tüm kremalı pastalar satıldığında kaç TL gelir elde edilir diye soruyor. Şimdi çikolatalı pasta sayısı 40 tane. 40'ın %40'ı kremalı. Şunlar sadeleşsin. 4 kere 4'ten 16 tane kremalı var. Sonra diyor ki meyveli pasta sayısı kremalının %25'i. Yani 16'nın %25'ini arıyorum. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. 16'yı da 4'e bölürsem 4 tane de meyveli olduğunu söylüyorum. Kremalı pastalar 16 çarpı 360,5 ile bulunur. 5768 oluyor bu çarpımda. Bu çarpımı nasıl yapıyoruz? Bir önceki videolarda ondalıklı sayılarda çarpma işlemlerini inceledik. O videoları kesinlikle izleyin ki pratik olarak da çarpma işlemlerini nasıl ondalıklı halde yapabiliyoruz onu öğrenelim. Sonra meyveli pastaların yarısı satıldığında kaç TL gelir elde edilir? Yarısı 2 tane. 2 tane 400,25 satılırsa 800,50 elde edilir. Pastanede toplam kaç tane pasta vardır? 40 artı 16 artı 4 dedim. Şurası 20, 40 daha 60 tane pasta vardır. Aşağıda tabloda Derya'nın her bir dersteki çözmesi gereken soru sayısı, sütun grafiğinde ise bu derslerde çözülen soru yüzdesi gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Türkçe dersinde çözülmesi gereken kaç soru kalmıştır diye soruyor. Şimdi Türkçe dersinde 800 tane soru sayımız var. %20'si çözülmüş. 20 bölü 100 dersem şunlar gitti. 8 kere 2'den 16, yani 160 tanesi çözülmüş. 800 eksi 160 dedim. 640 tane daha çözülmesi gerekiyor. Matematik dersinde kaç soru çözülmüş? Çözülmesi gereken 1200. Çözülen %60. Hemen bulalım. Sıfırlar gitti. 60 çarpı 12 dedik. 720'si çözülmüş. 1200'den de 720'yi çıkaralım. 480 tane daha çözmesi lazım. Yani 720 tane çözülmüş diyeceğim. Derya toplam kaç soru çözmüştür? Fen'e de bir de bakalım. Fen'de 600 çarpı %40 diyelim. Şunlar gitsin. 6 kere 4'ten 240 olmuş oldu.
Tamam, 240 fenden çözülmüş. 160 Türkçeden, 720 matematikten toplam 1120 soru çözülmüş diyeceğiz. Mantığı algılaya bakalım. Aşağıda aynı markaya ait telefon, tablet ve akıllı saat gösterilmiş. Yapılan bir kampanyaya göre telefon ile beraber alınan ikinci ürüne tablet veya akıllı saate %40 indirim yapılıyormuş. Buna göre bir telefon ve bir akıllı saat alan bir kişi kaç TL ödeme yapacakmış? Telefonun fiyatı 20.000 TL. İkinci ürün akıllı saat alındığında akıllı saatte %40 indirim yapılacakmış. Akıllı saatte %40 indirim yaparsak 4000 çarpı %40 diyelim. Şunlar gitti. 1600 lira indirim olacak. 4000'den 1600'ü çıkarttım. 2400 TL akıllı saatin fiyatı olmuş oluyor. 2400 ile de telefonu topladığımızda 22.400 TL ödenecek diyeceğiz. Aşağıda aynı markete ait telefon, tablet ve akıllı saat fiyatları verilmiş. Yapılan bir kampanyaya göre telefon ile beraber alınan ikinci ürüne %30 indirim yapılıyor. Buna göre bir telefon ve bir tablet alan kişi kaç TL ödeme yapar? Şimdi telefon zaten bu, tablet 15.000 TL. Bunun %30'unu bulmam lazım. %30 indirim olacak. Şunlar gitsin. 150 çarpı 30 olmuş oluyor. Buradan 15 ile 3'ü çarparsam 45, 2 tane daha 0 ekledim. 4500 TL indirim olmuş oluyor. O zaman biz 15.000'den 4500 TL'yi çıkaralım. 10.500'e gelmiş oluyor tablet fiyatı. O zaman 10.500 artı 25.000'i topladığımızda 35.500 TL olmuş oluyor. A seçeneğidir. İlkay 240 TL olan haftalık harçlığının %30'unu biriktirmektedir. Buna göre İlkay 360 TL olan bir çantayı en az kaç hafta sonra biriktirdiği harçlığıyla alabilir diye soruyor. 240 TL'nin %30'unu biriktiriyormuş. Hemen bakalım 240'ın %30'u kaç yapıyor? Sıfırlarımız gitsin. 24 çarpı 3 dedik. 72 olarak buluyoruz biriktirdiği haftalık harçlığını. 360 TL olan bir çantayı almak istiyorsa da 360'ı 72'ye bölerim. Yani alacağı çanta fiyatını harçlık olarak haftalık biriktirdiği fiyata bölersem kaç haftada alacağını bulmuş olurum. 5 haftada olduğunu söylüyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Bir atölyede üretilen ürünlerin %2'si defolu çıkmaktadır. Günlük 200 ürün üretilen bu atölyede 10 günde kaç tane ürün defolu çıkar diye soruyor. 200 ürünün %2'sine bir bakalım. Şu sıfırlar gitsin. 4 tanesi defolu çıkıyormuş. O zaman 10 günde 10 çarpı 4'ten 40 tane defolu ürün çıkar. C seçeneğidir. Resul 1500 soruluk soru bankasındaki soruların %60'ını hafta sonu günlerinde, geri kalanı ise hafta içi günlerinde çözüyormuş. Buna göre Resul'ün hafta sonu çözdüğü toplam soru sayısı hafta içi çözdüğü toplam soru sayısından kaç fazladır? Bakalım şimdi 1500'ün %60'ına bakalım bir.
Şu sıfırlar gitsin. 15 çarpı 60 oldu. 900'ünü hafta sonu çözüyormuş. Tamam, 900 hafta sonuysa 1500'den 900'ü çıkarttım. 600'ü de hafta içiymiş. O zaman kaç fazladır diye soruyor. 900'den 600'ü çıkarırsam 300 fazladır diyeceğiz. A seçeneğidir. Bir telefon satıcısı tanesi 5000 TL'ye aldığı iki tane telefondan birini %40 karla, diğerini %30 zararla satmış. Buna göre bu satıcının iki telefondan kar zarar durumu hangisidir diye soruyor. %40 karlaysa bakalım şimdi 5000 çarpı %40 karımız neymiş? 50 çarpı 40 yani 2000 kar. 5000 çarpı %30 zararmış. Şunlar gitsin. 50 çarpı 30 dedim. 1500 buldum. O zaman 2000 eksi 1500 dedim. Aradaki fark 500. Hangisi daha fazla? Kar. O zaman 500 TL kar var. D seçeneğidir diyeceğim. Maaşı 70.000 TL olan Ahmet Bey maaşının %40'ını kira, %20'sini fatura ödemelerine ayırmaktaymış. Buna göre Ahmet Bey'in kirası fatura ödemelerinden kaç TL fazladır diyor. 70.000'in %40'ına bir bakalım. Sıfırlar gitti. 700 çarpı 40 dedim. 28.000 olarak buldum kirayı. %20'sinde faturalara gidiyor. 70.000'in %20'sini de bulalım. Şu sıfırlar gitsin. 700 çarpı 20, 14.000'i de faturalara gidiyormuş, ödemelere. Fatura ödemelerinden kaç TL fazladır diye soruyor. 28.000 eksi 14.000 dediğimizde 14.000 fazlaymış. A seçeneğidir. Yaş kayısı kuruduğunda kütlesinin %60'ını kaybetmektedir. 2000 kilogram yaş kayısı alıp kurutan Meriç Bey, kuru kayısının kilosunu 100 TL'ye sattığına göre kaç TL gelir elde eder diye soruyor. Şimdi 2000'in %60'ını kaybediyormuş kütlesinin. Geriye ne kadarı kalır? %40'ı. O zaman bunun %40'ını bulalım. Sıfırlar gitsin. 20 çarpı 40 oldu. 800 kilogramımız bizim neyimiz? Elimizde net kalan. Bunun da kilosunu 100 TL'ye satıyormuş. 800 çarpı 100 dersem de buradan 80.000 bulunur. B seçeneğidir. Aşağıda iki otobüs firmasına ait bilet fiyatları verilmiş. A firması bilet fiyatına %20, B firması bilet fiyatına %30 zam yaptıktan sonra iki firmanın bilet fiyatları arasındaki fark kaç TL olur diye soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. %20 zam diyorsak bunu dikkat et. Zam yapıldıktan sonraki fiyatı belirliyorsan %20'sini bulup 700'e eklemek yerine direkt olarak bunun %120'sini bul. Bunun da %130'unu bul. Zam diyor ya, indirim deseydi çıkaracaktım. Mesela %30 indirim deseydi bu sefer %70'ini bulacaktım. 100'den 30'u çıkardım. Zam dediği için 100'ün üstüne 30 ekledim. %30'unu bulmaya çalışıyorum.
%130'unu bulmaya çalışıyorum. Şimdi ne yapacağım? 700'ün 120 bölü 100'ünü arıyorum. Şunlar gitti. 7 çarpı 120 dedik. Yani 840 TL son durumdaki zamlı hali. Buna bakalım. 600'ün 130 bölü 100'ünü arıyorum. Sıfırlar gitti. 6 çarpı 130 eşittir. Bunun da 780 TL'ymiş zamlı hali. Arasında ne kadar fark var? 840 eksi 780. 60 fark var. B seçeneğidir. 400 mililitrelik portakal suyunun %30'u ile 600 mililitrelik vişne suyunun %40'ı karıştırılarak karışık meyve suyu elde ediliyor. Buna göre karışık meyve suyu kaç mililitredir diye soruyor. Şimdi 400'ün %30'unu alalım. Sıfırlar gitsin. 4 çarpı 30'dan 120. 600'ün de %40'ını alalım. Sıfırlar gitsin. 6 çarpı 40'tan 240 olarak buldum. Topladım. 360 mililitre C seçeneğidir. Bir torbadaki bilyelerin %40'ı mavi renk, %25'i kırmızı, geri kalanları ise sarı renkmiş. 200 bilyenin bulunduğu bu torbadaki mavi bilye sayısı sarı bilye sayısından kaç fazladır diye soruyor. Şöyle şöyle çizelim. Şimdi 200'ün %40'ı maviymiş. Şu sıfırlar gitsin. 40 çarpı 2'den 80 tane mavi. Şimdi 200'ün %25'i de kırmızı. Şunlar gitsin. 2 çarpı 25 yani 50 tane de kırmızı. 80 ile 50'yi topladım. 130 tane burada var. Tamam 200'dü. 200'den de 130'u çıkartırsam 70 kalır. Bu 70 de sarı olan olmuş olmalı. Sonra ne diyor? Mavi bilye sayısı sarı bilye sayısından kaç fazladır? Mavi 80'de, sarı da 70'ti. 10 fazladır diyoruz. A seçeneğidir. Gülay 200 gün boyunca günlük hava durumunu aşağıdaki gibi not alıyormuş. Buna göre güneşli gün sayısı yağmurlu ve karlı gün sayısının toplamından kaç fazladır diye soruyor. 200'ün %55'ini bir bulalım. Güneşli günü. 55 çarpı 2 dedik, yani 110. 110 dedik buna. Sonra yağmurlu ve karlı gün sayısının toplamından kaç fazla? Yağmurluyu bulalım. 200'ün %15'i. Şunlar gitti. 2 çarpı 15'ten 30 günde buna dedim. Karlıya da bakarsam 200 çarpı %10 dedik. Sıfırlar gitti. 2 çarpı 10'dan 20 günde buna dedim. Toplamı bunun 50 gün oldu. Gün sayısı toplamından kaç fazladır? 110 eksi 50 dedik. 60 fazladır. B seçeneğidir. Bir motosikletli 400 kilometrelik yolun yarısını gittikten sonra birinci molasını veriyor. Daha sonra kalan yolun %70'ini gittikten sonra ikinci molasını veriyor. Buna göre ikinci moladan sonra motosikletlinin kaç kilometrelik yolu kalmıştır diye soruyor. Şimdi 400 kilometrelik yolun yarısını gitti.
200 kaldı elimde. Bu 200'ün de %70'ini gitti. O zaman şöyle diyelim hatta. %70'ini gittiyse %30'u kaldı. Şunlar gitsin. 2 çarpı 30'dan 60 kilometrelik yolu kalmıştır. B seçeneği. Bir emlakçı bir evi sattığında hem alıcıdan hem de satıcıdan evin değerinin %2'si kadar komisyon almaktadır. Buna göre değeri 3 milyon TL olan bir evi satan emlakçı kaç TL gelir elde eder? Şimdi 3 milyonun %2'sini alacağız. Şunlar bir gitsin. Ne kaldı elimizde? 30 bin çarpı 2 yani 60 bin lira kaldı. Bu evi satan kişiden alırsa bir tane de alan kişiden alacak aynı fiyatı. Toplam o zaman 120 bin TL alacak C seçeneği. Şimdi yaşama uyarla kısmına bakalım. Bir hobi bahçesi projesi varmış. Ayşegül ve babası evlerinin yanında boş alanı verimli bir hobi bahçesine dönüştürmeye karar vermişler. Kenar uzunlukları 12,5 metre ve 8,4 metre olan bahçenin 3 bölgeye ayırıp bu bölgelere çilek, domates ve marul ekmeyi planlıyorlar. Ayşegül ve babası tohumları ekmeden önce bahçenin her bir metrekaresi için tanesi 10 TL olan özel toprak torbası satın alarak bahçeye özel toprak takviyesi yapmışlar. Bahçeye damlama sulama sistemi kurmak için toplam uzunluğu 100 metre olan sulama hortumu satın almışlar. Sulama hortumunun her 0,5 metresinde sonuna da denk gelecek şekilde bir delik açılarak sulama hortumu bahçeye yerleştirilmiştir. Devamına bakalım. Bahçenin etrafını tamamen kapatmak için ise her bir rulonun uzunluğu 500 santim ve bir adedinin fiyatı 200 TL olan belirli sayıda çit rulosu satın alınmıştır diye söylenmiş. Sorulara bakalım. Bahçenin uzun kenarını metre cinsinden çözümlenmiş halini yazın. Metre cinsine zaten 12,5 uzun kenar. 12,5 nasıl yazıyorum? 10 artı 2 artı bu da ne? Onda birler basamağı yani 5 bölü 10 diye yazabilirim. Bahçeye takviye edilen özel toprak için ödenen toplam tutar kaç TL'dir? Bakalım şimdi. Metrekareyi ilk olarak bulmam lazım. Bizim 125 ile 84'ü çarpıp aslında alanı belirlememiz lazım. 5 kere 4 20, elde var 2. 4 kere 2 8, 2 de elde 10. Yine 1 elde. 4 kere 1 4, 1 de elde 5 oldu. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 2 16, 4 daha 20, elde var 2. 8 kere 1 8, 2 daha 10. Topladık. 0 0 5 0 1. Virgüllere bakalım. 1 virgül burada, 1 virgül de burada, virgül burada. Yani 105 metrekare aslında bu alan. Sonra ne diyor? Her bir metrekaresi için. O zaman 105 metrekarenin her birisine bir tane torba dökülüyor. Torbaların tanesi de 10 liraymış. O zaman ne diyorum? 105 çarpı 10 dediğimizde 1050 TL ödenmiş diyeceğiz. Sulama hortumu üzerinde toplam kaç delik açılmıştır diye soruyor. Ne kadar uzunluktu? 100 metre olan sulama hortumumuz var. Her 0,5'te Aralığımız bizim. Şimdi 100'ü 0,5'e bölelim. Kaç aralık olduğunu bulalım. Virgül kaydırdım, virgül kaydırdım. 1000 bölü 5 oldu. Yani 200 tane aralık var. Şimdi başa bir tane açılmadığından dolayı artı bir eklememe gerek yok. Boşluk sayısı kadar boşluk ve bir tane, boşluk ve bir tane devam ettiği için 200 tane delik vardır diyebilirim. Bahçenin etrafını kapatmak için en az kaç çit rulosu satın alınmıştır diye soruyor. Bir rulo 500 santimmiş. Biz ilk önce bir çevreyi bulalım. Neydi şimdi? 12,5, 12,5, 8,4, 8,4. Bunları toplayacağız. 5, 5, 10, 4 daha 14, 4 daha 18'in 8 elde var 1. 8, 8, 16, 2 daha 18, 2 daha 20, 1 daha 21'in 1 elde var 2. 1, 2, 3, 4. 41,8 metre çevremiz bizim. 41,8 metre. Bu da 4180 santime denk gelecek. Bölü diyorum 500 santimlik bu çitler. Şunlar gitsin. Ne olmuş oluyor? Şurada yapayım hatta. 418 bölü 50 oluyor. Bunu 2 ile genişletsem 836 bölü 100 olacak. Yani 8,36 bulmuş oluyorum. 8,36 tane aslında çit alması lazım. En az kaç tane çit rulosu alırsın? 8 alsam az gelir. O zaman 9 tane almalıyım diyeceğim. Bahçenin 3'te 1'ine çilek ekildiğine göre çilek ekilen alan kaç metrekaredir? Bizim direkt olarak alanımız kaçtı? 105'ti. Bu 105'in 1 bölü 3'ünü bulacağım. Yani 105'i 3'e böldüm. 35 metrekaresi çilekmiş. Ayşegül'ün babası satın aldığı çit ruloları için ödemesi gereken tutarın %20'sini ödedikten sonra kalanı 3 eşit taksitle ödeyecek. Buna göre bir taksit tutarı en az kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi kaç tane rulo alıyordum ben? 9 tane rulo alıyorum. 9 çarpı 200 dedim. Buradan 1800 liraymış. Bunun %20'sini ödüyormuş. Şuradan bakalım. 18 çarpı 20 yani 360'ını ödemiş. Geriye ne kalacak? 1800 eksi 360 1440 TL kaldı. Bunu da 3 taksitle ödeyecek. 480 TL bir takside olmuş olacak. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer arkadaşlarınızın da bu videolardan yararlanabilmesi için videoyu mutlaka paylaşmayı da unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.